Eskişehirspor kariyerimizin ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eskişehirspor ile Süper Lig yolculuğumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, bugün yeni transferlerimizi yaptık. Ben video öncesinde yaptım arkadaşlar çünkü işlem biraz fazla uzun sürüyor. Çünkü seviyemiz çok düşük ve alabileceğimiz oyuncu sayısı sınırlı. Sadece Türk oyuncu alabiliyoruz bildiğiniz üzere çünkü Türkiye'de alt liglerde yabancı oyuncu oynatmak yasak. Yani bir alt ligde yasak değil, ondan önceki liglerde yasak arkadaşlar. O yüzden sadece Türk oyuncular transfer ederek takımımızı üst liglere çıkarmaya çalışıyoruz. O zaman ikinci bölüme tekrardan hoş geldiniz diyorum. Video başlamadan kanala abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Hem yeni gelen videoları da kaçırmamış olursunuz. Çok yakında yeni rebootlerle karşınızda olacağız. Bir reboot var aklımda. Daha iyi prodüksiyonlu videolar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden videolar biraz daha az gelecek ama daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İzlemediyseniz kanalda Süper Lig'in bu sene transfer edilen en iyi transferleri, en iyi transferlerini bir kadroda buluşturduk ve Premier Lig'e ekledik. Bunu da test ettik. Videosu kanalda var, izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Eskişehirspor ikinci sezonumuza. İlk sezonu izlemeyenler, ilk bölümü izlemeyenler çok şey kaçırır arkadaşlar. Ben spoiler vermeyeceğim. İzlemek isteyenler lütfen izlesin. Ondan sonra bu bölüme gelsin. Gerçekten neler çektiğimizi o bölümde görebilirsiniz. Evet. Kadromuzda en son biliyorsunuz üç oyuncuya transfer teklifi gelmişti. Yaklaşık bir nokta iki milyon mu bir nokta üç milyonluk bir transfer bütçesi elde ettik. Ve buraya forvete Emir Bars'ı getirdik. Ya onun dışında sağ kanada Sercan Demirkan'ı getirdik Altınordu'dan. Orta sahaya Soner Dikmen Antalya'dan tecrübeli oyuncu bize burada iyi işler katacaktır. Ve savunmada ise Nazım Sangare'ye getirdik. Tecrübeli iki isim getirdik ve iki tane de genç ve potansiyelli sayılabilecek iki oyuncu getirdik. Hatta stoper de getirdik. Doğru. Muzaffer Hotur'u getirdik. Burada Özkan Bal vardı. Onu satmıştık. Savunmaya da bir, bir zamanlar Fenerbahçe altyapısında oynayan Emir Ortakaya'yı getirdik. Yedek olarak arkadaşlar. Potansiyel Hotur'da daha iyi. O yüzden Hotur oynuyoruz. Hemen yeni gelen transferlerin potansiyellerine baktığımızda Emir Bars'ın potansiyeli dikkat çekiyor. Emir Ortakaya'da da güzel potansiyel varmış. Muzaffer Hotur'la aynıymış bu arada. Muzaffer on dokuz yaşında. Belki bir tık daha hızlı gelişebilir. Onun dışında kadromuz bu şekilde. Takım değerimiz şu anda beş nokta dört milyon euroda. Bu sezonki hedefimiz playoff'lara kalmak olacak. O zaman hazırsak başlıyoruz. Bakalım neler bizleri bekliyor. Bu sezon göreceğiz. Gurten'a takı karşı oynuyoruz. Avusturya takımıymış. Ben de merak ettiğim video öncesi bakmıştım. Oo, onu kimse görmedi arkadaşlar. Ben bir Fenerbahçeliyim, kimse görmedi onu. yedi bir nedir abi? Fenerbahçe'ye kalede şey mi çıktı? Kalede İsmail Yüksek mi oynadı? Ben anlamadım ki yedi gol nasıl yediniz? Emir Bars galibiyetle başlıyoruz T F F ikinci ligimize. Hadi bakalım, hayırlı olsun bizim için. Çok zor bir sezon yine bizleri bekliyor. Ya dengeli oynamaya çalışacağız çoğunlukla. Şu an Balıkesir'den falan daha güçlü gözüküyoruz. Bu tarz takımları artık yenmek zorundayız. Eğer bir üst lige çıkmak istiyorsak, bu tarz kaybedersek çıkamayız abi. Çocuklar kendinize gelin. Kendinize gelin. Hadi bakalım. Devre arasında umarım güzel bir teklif gelir. Bütçe lazım.
Ordu'yu da kaybettik. üç puanla başladık. Ege Yıldırım da sakatlandı. Ege Yıldırım yerine Emir Ortakaya'yı aldım. Basınç yükseltik yapacağım. Bakalım bir değişiklik olacak mı deplasmanda. Sercan Demirkıran attı ama zaten Derince Spor zayıf bir takımdı. Geçen sezon küme düşmeye hattında oynuyorlardı. Bursa'ya karşı hiç sahadayız. Bu maçlar aslında oynamak lazım da. Halil attı. Tunahan attı. Bir birlik bir beraberlik. Güzel, en azından iki maçta dört puan koparmadık mı oğlum? Neyse, bir Derince Spor'a karşı bir maçımız varmış iç sahada. Hadi bakalım. Kupa maçıymış bu. O yüzden üç puan gelmemiş abi. Evet, Derince'yi iki maçta yendik. Basıncı düşük yapıp ofansif yapsam nasıl olur acaba? Giresun deplasmanı bir de böyle deneyelim. Soner attı. Ve üç puan bizim. Soner Dikmeyen tecrübeli oyuncumuz. Yeni transferimizin golüyle aldık üç puanı. Muş'a karşı iç sahadayız. İç sahada ofansif oynayabiliriz. Emir Bars attı bir sıfır. İşte bu. Üst üste iki üç puan. Bu kupa maçlarını sayarsak dört maçtır kazanıyoruz. Edirne Spor'a karşı oynayacağız. Ege Yıldırım altmış üçe gelmiş. Çok iyi. İlk on birimizde başka eksik yok şu anda. Devam edebiliriz. Tam gaz. İç sahada Edirne. Deplasmandaymışız. Trakya'dayız. Zorlu bir maç. Nuri attı. Emir Bars yine attı. Güzel. Emir Bars ileride hücum hattında bize hareketlilik katıyor. Evet, geldi bir Süper Lig takımı geldi abi. Defansif ama basıncı yüksek yapacağız. Ulusal Kupada Bodrum Spor'la oynayacağız. Şu maçı atlaya basacağım arkadaşlar ya. Normal oynayacaktım ama çok uzun olacak. Belki ederiz, bir sürpriz olur mu olur. Bir sürpriz olur mu olur. Bodrum Spor'a yeniyoruz. Bir sonraki turda gelecek güzel rakibe göre. E, o maçı oynamak istiyorum ve Hatay gelmiş. Hatay maçını oynayabiliriz aslında. Gerçi Hatay'da Bodrum'dan daha düşük bile olabilir bana kalırsa. Burada basıncı düşüreceğiz ve dengeli oynayacağız arkadaşlar. Şimdi İnegöl. İnegöl yalnız sağlam takılmış. İnegöl sağlam takılmış abi. Daha şurada bir, bir puan koparsak çok daha iyi olacakmış. İnegöl çok sağlam takılmış. Güzel yerel ünlü kulübümüz Eti'den küçük bir destek geldi. Eti'nin yan firmalarından yüz kırk beş K, yüz elli yedi K bütçemiz oldu. Hayır demeyiz abi, para paradır. Deplasmanda Karaman da sağlam duruyor. Özellikle hücum hattı altmış üç. sıfır sıfır güzel. Bu tarz deplasmanlardan puanı okeyiz abi. Şimdi içeride Ali Ağa'ya karşı oynayacağız. E, basıncı da düşük yapalım. Bakalım Ali Ağa'yı içeride yenebilecek miyiz? Okan Derici attı. Emir Bars. At bir tane Emir Bars. Gelmedi. Ali Ağa'ya kaybettik. Adana Demir deplasmanı, Ankara Demir deplasmanı. Ankara Demir büyüklükten falan düştü herhalde. O güçler ne öyle abi? Biz bu şekilde çıkamayız bu ülke. Rakipler inanılmaz güçlü sanki. Furkan attı. Gelmedi. Deplasmanda defansif oynamak istedim ama Ama mesela bizden daha düşük profilli bir takım gelmiş abi. Mesela bizim iç sahada bu takımı artık yenmemiz lazım. Emir Barsa attı. İki gol istiyoruz artık çocuklar. Güzel. Halil Dervişoğlu da çıktı sahneye. iki sıfır değil. iki sıfır kazanıyoruz, evet. Evet, Hatay geldi. Hatay'da Bodrum'la aynıymış abi. Defansif ama basıncı yüksek yapacağız. Aynı taktikle Hatay maçına da ben çıkacağım arkadaşlar. Kerim Alıcı attı bir sıfır. bir bir olur mu? Olmadı. Hatay'a kaybederek Ulusal Kupa'da üçüncü turda maalesef feda ediyoruz. Burada Galatasaray vesaire de varmış. Aslında gelselermiş daha iyi olurmuş yani. Maksat orada kaybetmek değil, maçı oynamak arkadaşlar. Dengeli, basıncı yüksek bir şekilde devam edeceğiz. Bodrum deplasmanı gerçi basıncı yüksek. Umarım bizi sakatlık çıkarmaz. Bodrum'da çok güçlü bir kadro var. Bodrum zaten bir üst ligden düşmüş büyük ihtimalle. iki sıfır kay- Aa, pardon. iki şutu var. iki sıfır değil. Aa, rövanş maçı da varmış. Bu maçı oynayacağım arkadaşlar ya. Ben bu maçı oynamak istiyorum. Şöyle basıncı da dengeli de dengeli dengeli oynayacağız. Hadi bakalım. Maçları oynamak istiyorum açıkçası. Benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de yorumları ve fikirleri benim için önemli. Yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk bölüm beklediğimden biraz daha az izlendi. Aa, ilk bölümü izlemeyen varsa da oraya dediğim gibi izlerse. Zaten asıl ilk bölümde olan oluyor. Ben ilk defa böyle bir bölüm çekiyorum. İlk defa böyle bir kariyer başlangıcı. Evet. Döndü. Attım pasını. Emir Barsan da geri attı pasını. Çek. Bir daha gel. Çektin. Haydi bakalım. Hop. Vur. At geri, at geri. Kaptırma, kaptırma. Bunlar da ne savunma yaptınız be kardeşim. Ne savunma yaptınız be kardeşim. Visar doksandan kurtardı ya. Bayağı orada incik incik hareketler yaptık ama olmadı. Yine geliyoruz bu arada. Şut Harun Aydın. bir sıfır öndeyiz. Hatay deplasmanında ilk golü bulan ekip olduk. Ah, ilk yarı bitirseydik böyle bir hoca. Bravo Mustafa. Bravo Mustafa. Kalede Mustafa Aras varmış ya. Ah, Kerim attı. Savunmamız ağır kaldı. İlk yarı bitmeden iki atak bu. Yazık oldu. Yine evet. Geliyorlar. Karşı karşıya mı? Hayır. Artık uzaklaştı topu. Güzel. Güzel müdahale. Hadi bakalım çocuklar. Bir goller lazım. Hatay yüklenmeye başladı. Bizim takım da yoruldu zaten, şuradan görüyorsun. Ama yorgunlukla herhangi bir şekilde etki etmiyor arkadaşlar. Bundan yüzde yüz eminim. Haberiniz olsun. yüzde yüz eminim. Ama insan tabii psikolojik olarak düşmüş gibi gözüktüğü için o yüzden biz de şöyle birkaç oyuncu değişikliği yapalım. Takımımızı bir şey gelsin, bir kuvvet gelsin. Hadi bakalım. Eski oha, penaltı. Penaltıları genelde kaçırırım. Ama attık. Emir varsa attı. iki iki buluruz Hatay deplasmanında. Daha doğrusu genel skorda iki iki bulduk. Maç olarak iki birde öndeyiz şu anda ama Hatay yüklenecektir büyük ihtimalle. Ah. Ah. Orada tekte al, çok risk aldık. Tekte almamız lazımdı, alamadık. üç iki yaptılar. Evet. Daha da yüklenmeye geliyorlar.
Stanberg. Ah o Stanberg işte keşke bizde olsa da biz Hatay'a dört atsak. E bizim takım öldü arkadaşlar. Stanberg bize standart bir tarife uyguladı. dört iki oldu. Yeter Hatay. Tamam. Hadi. Galatasaray yine Beyoğlu'na yedi attı bu arada. dört iki en azından mücadele ettik. Burada Galatasaray on üç sıfır kazanmış. E Beyoğlu'nun yerine yine de ben olmak isterdim açıkçası. on üç sıfır kaybediyorum ama Galatasaray'a karşı oynayayım. Neyse. Herhangi bir değişimimiz, eksiğimiz yok. Ankara Gücü'ne karşı iç sahadayız. Zorlu Ankara Gücü. Beraberlik e, hayır demeyiz. on yedi puan. Playoff yirmi dört puan. Yalnız yirmi üç yirmi dört. Kaç tane takım arka arkaya? Muzaffer'e dört yüz seksen binlik teklif gelmiş arkadaşlar. Kendisi altmış olmuş mu? Hala altmış olmamış mı? Olmuş gerçi altmış overall'ı. O dört yüz seksen K'ya biz buradan yirmi iki yaşında transfer listesinde bir Türk almaya çalıştığımızda Fahri Ay var beş yüz altmış, ona yetmiyor paramız. Emre Gökay var ama bizim savunmaya sanki bir tane Ali Şahin Yılmaz var altmış altı. Daha iyisi çıkar mı buralardan? En azından tecrübeli bir isim alabilir miyiz? Yok. Yusuf Akçiçek sekiz yüz yirmi kaymış. Yok abi o olmadı. Şöyle yaptığımızda da en iyisi Ali Şahin Yılmaz. Yani nitelikleri daha iyi aslında. yirmi iki yaşında iki yüz kırk K. Biz Hotur'u yüz yetmiş K mi iki yüz K mi aldık arkadaşlar. dört yüz seksen K bence güzel teklif. Ben kabul edeceğim bu teklifi. Oradaki oyuncuyu alacağım. En bütçemiz oh be Yusuf Akçiçek beş yüz küsürdü arkadaşlar. Aslında alabilecekmişiz. Tabii şu an overall arttı. Ben buradan alacağım arkadaşlar kendisini. Ali Şahin Yılmaz'ı. Ya potansiyeli olsa da olmasa da biz her türlü kârdayız. Aynı overall oyuncu aldık ve üstüne iki yüz K kenara koyduk ki e, oyuncunun da potansiyeli varmış. Güzel bir potansiyeli var. Altyapımızı bir tık arttırabilir miyiz? Arttırabilirmişiz ama hani artmasın şimdi, o kenarda kalsın. Ali Şahin Yılmaz'ı da aldık. Güzel. Hafiften karımızı da koyduk arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Ufak ufak karlarla gideceğiz. Şurada bir üç puan çok iyi gelirdi ama neyse kaybetmedik on kişi. Rakip sekiz şut çekmiş. Nazım sakatlandı. Ege Yıldırım yok. Soner Dikmen yok. Hadi bakalım. Bu maç bitmez. Ben size söyleyeyim. Ama altyapı yedeklerde bayağı oyuncumuz var. İç sahadayız. Dengeli oynayacağım abi. Beyoğlu'nu bence Beykoz'u daha doğrusu yenebiliriz. Harun attı üç puan bizim. Bu üç puanlar çok kritik abi. Takımımız yavaş yavaş gelişecek sonuç olarak. Ankara deplasmanındayız. Şeyde, no, Ankara nereden çıktı oğlum? Mersin İdman Yurdu'yla Ankara'yı karıştırmak da gerçekten güç ister. Mersin deplasmanı de, demek varken Ankara deplasmanı enteresan. sıfır sıfır kaldık.
İçeride Erzurum'da basıncı yüksek devam edeceğim abi. Bir galibiyet bekliyorum. Arda Koca attı. üç puan Eskişehir'in. Arda attı. Eskişehir üç puan aldı. yirmi beş puan. Beykoz otuz puan. Beykoz yenmemiz o yüzden çok kritikmiş. Yalnız ligde sadece on golümüz var. Ben mi yanlış gördüm? Evet. Ligin en az gol yiyen Bursa ile beraber ikinci takımıyız ama ligin de en az gol atan takımlarından bir tanesiyiz. Üst sıralar için özellikle. Ee, onu biraz arttırmamız gerekiyor. Takım yavaştan gelişmeye devam ediyor. Burak Yıldırım elli sekiz olmuş da bekle, bir şey yapmaya gerek yok. Aydın'ı çıkaracaktım aslında. Burak Yıldırım'ın özellikleri nasıl? altmış üç, altmış üç, altmış üç. Sen gel. O Burak Yıldırım burada elli sekiz oynuyormuş oğlum. Soner Dikmen'i buraya koyacaktım. Böyle yapacaktım. Aynen bu şekilde. Hatta Erdirman'ı şuraya koyalım. Kanatta biraz daha hızlı. Güzel. Tüm takım altmış ikiye çıktı. Karacabey'e karşı işte bu ya. İşte istediğimiz galibiyet bu. Karacabey her ne kadar ligin zayıf takımı olsa da arkadaşlar. Yani üç sıfırlık galibiyeti özledik. bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır. Nereye kadar abi? Güzel. Yeni iş tekliflerine şu anda kapalıyız arkadaşlar. Eskişehir'e önceliğimiz Süper Lig'i çıkarmak olacak. Abi biz bildirimleri kapatmamış mıyız? Hemen şuradan biz bir bildirimleri de kapatalım abi. Devam. Hadi bakalım. Balıkesir deplasmanı. Artık takımımız Balıkesir'den daha güçlü aslında. Ve galibiyet de geliyor. Yeni transferlerimiz Emir Ortakaya, Nazım Sangare üç puan. Çok güzel abi. Keyfimiz yerine gelmeye başladı. İçeride Ordu'ya yeni artık be. Yenin artık işte bu. İşte bu kadar. İlk hat-trick geldi kariyerde. Emir Bars Ordu'yu yendi. Çok önemli bir galibiyet. Bu şekilde kendimizi playoff potasına atmışız gibi düşünebiliriz. Yedekten girebilecek herhangi bir oyuncumuz yok. Takım şu anda çok formda. Bursa deplasmanı. Emir Bars bir üç puan daha geldi. Emir Bars şov yapıyor şov. üçüncü ligde. Gol krallığı yokmuş ama olsun. İçeride Giresun daha güçlüyüz. Daha güçlüyüz. Hadi Emir Bars atar üç puan bizim. Emir Bars iki tane daha attı. İnanılmazsın Emir Bars. Çok iyi transfer yapmışız yalnız. Sercan dört hafta sakatlandı. Bu bizim için kötü bir haber ama yedekte bizim Aydın'ımız vardı. Aydın'ı oraya çektik. Deplasmanda Muş'a karşı. Ben yine basıncı yüksek oynayacağım. Bir sakatlık çıkacağını sanmıyorum. Uzun zamandır kaybetmiyoruz ama bir yerde kaybedecektik ve Muş'a kaybettik. Bu kötü oldu. Muş direkt rakibimiz doğrudan. Yalnız bu nasıl bir şeymiş böyle ya? kırk dört, kırk bir, kırk, kırk, otuz dokuz, otuz yedi. E zaten böyle olacağı belliydi. Genelde böyle oluyor. Nazım yok bu maçta. İki tane ilk on bir oyuncumuzun olmaması bizim için kötü oldu bu arada.
Kimle oynuyoruz? Edirne iç sahada Edirne'yi yeneriz. Emir Bars'ın golleriyle yeneriz. Mustafa attı. Salih Tok. Yedek golcümüz iki tane birden attı Edirne'ye. Ve üç puanı daha hanemize yazdırıyoruz. Adım adım üst lige. Emir Bars on üç gol. Halil Dervişoğlu on iki asist. Gerçekten çok değerli sayılar bunlar bizim için. Nazım dönmüş. Nazım Sangare takımımızın bel kemiği diyebiliriz. Oo, İnegöl deplasmanı hücum çıktık. Bu kötü oldu. Hücumda aha on kişi kaldılar. Buradan çevirmemiz lazım. Bunu yenmemiz lazım. Bunu yenmemiz lazım ya. Şunu yensek liderlik için oynayacaktık biliyor musunuz? Oynayamayacakmışız. O kadar değilmiş arkadaşlar. İlk iki hayal değil tabii ki de ama ilk iki işimiz çok zor. Hedefimiz playoff potasında kalmak olacak. Sen Sercan sen gel buraya hemen acilen. Evet, takımımız şu anda full. Artı full. Hadi bakalım. İçeride Karaman hücum hattı iyi gözüküyor. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Gereksiz mağlubiyet oldu. Gereksiz mağlubiyet oldu. Karaman direkt arkamızdaydı. Değilmiş direkt arkamızda ama üsttekiler kazandı. Ali Ağa deplasmanı basıncı dengeli oynayalım biz. Takım biraz düşüşe geçmeye başladı ama on kişi zaten yenemeyiz. on kişi zaten yenemeyiz. Real Aston Villa yedi attı. Ege Yıldırım iki maç yok. Bu bizim için kötü bir haber ama Emir Ortakay'ımız var yedekte. Sıkıntı yok. İç sahadayız. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Dengeli oynayacağım abi. Ankara Demirspor bu kadar güçlü ama Ankara Demirspor ben ligde kaçıncı sırada hiç dikkat etmedim. Hadi bir bir bir. bir sıfır oldu onların olduğu. Ankara Demir üçüncü sıradaymış. Üst üste puan kayıpları playoff potasından yavaştan geriye doğru ilerliyoruz ve en önemli oyuncularımız yine cezalı olmaya devam ediyor abi. Toku alacağız. üç ilk on bir oyuncumuz şu an cezalı ve Arnavutköy Ligi'nin en zayıf takımlarından birisine karşı oynuyoruz. Halil Dervişoğlu'nun iki golüyle üç puan alıyoruz. Çok değerli iki puan. Çok değerli iki gol. Bu kötü oldu. Buradan puan çıkarabilirsek çok iyi. Yok, çıkaramadık. Neyse, bir bir çok iyi Boluspor'a karşı ve eksik oyuncularımız vardı. Ben onları oynatacaktım, o yüzden yanlışlıkla ilerledim. Dur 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 dur, sakatlarımız döndü. Gel bakalım Emir Ortakay. Oğlum Atay'ın burada ne? Ata burada oynamıyormuş. Eyvah eyvah. Biz kimlerle oynamışız oğlum az önce? Bolu'dan bizim bir puan almamız mucizeymiş, ben size söyleyeyim mi? Takım yalnız gelişiyor. Takım değeri şu anda altı nokta altıya gelmiş. Güzel. Ofansif oynamayacağım. Dengeli oynayacağım. Hadi bakalım. Şurada bir üç puan çok güzel olur. on kişi kaldılar. Burak. Ah Burak. Neyse, Ankara Gücü deplasmanı bir bir iyidir. Playoff potası şu anda bir puan. Abi dört takım kırk dokuz puanlı. iki takım elli puanlı. Ya kırk sekiz hatta kırk altı Şanlıurfa'yı sayabilirim ben. Yani sekiz dokuz takım şu anda bir üst lige oynamak için inanılmaz bir mücadele veriyor. Burada seni oynatacağız. Tok oynuyor mu? Tok oynuyor burada ya. Tok'un iki golü vardı madem ama Aydın daha iyiymiş abi. Aydın oynayacağız. Hadi bakalım. İçeride Şanlıurfa. Basıncı yüksek yapacağım abi.
Basıncı yüksek yapacağım. Burak attı. Emir Bars. Bir gollerine ihtiyacımız var. Şanlıurfa yendik ve bu şekilde Şanlıurfa en azından playoff'un dışına attık bence. Ve son üç maçımız kaldı. Son üç maçımız kimle bakmam lazım abi. Beykoz, Mersin, İdman Yurdu ve Erzincan'la oynayacağız. Ya oynayacağımız takımlar İdman Yurdu on dokuzuncu güzel. Erzincan dokuzuncu ve Beykoz sekizinci. Doğrudan iki rakibimizle oynayacağız. O yüzden çok kritik maçlar. Beykoz deplasmanına çıkacağız. Emir Ortakay'ı alalım. Ali Şahin'imiz bu maç cezalı. Erdilman'ı tekrardan kendisini alalım kenara. Dengeli ve basıncı yüksek değil. Abi de, normal çıkalım biz. Risk almayacağız. Daha güçlüyüz. Beykoz deplasmanı üç puan ihtiyacımız var. Mustafa Erdilman hat-trick. Mustafa Hatrickman. İşte bu. Beykoz'u yeniyoruz. elli beş elli dört. Edirne'nin bir maç fazlası var yalnız. elli beş elli iki gibi düşünebilirsiniz. Metin attı. Metin atıldı daha doğrusu. Yılmaz alalım buraya. Yılmaz, Ali Şahin. Gel bakalım. Takım değeri yediye geldi mi? altı nokta yedi. Çok kritik maçlar. Mersin İdman Yurdu ligin en dibinde olduğu için bu maçı oynamayacağım ama son maçı oynamam gerekecek. Nazım attı. İşte bu. İşte bu kadar. Eskişehir beş attı. Bugünleri de gördük abi. Güzel. beş sıfır ve Mersin'i yeniyoruz ve bu şekilde yani Edirne bitirmiş ligi garantiledik. Playoff'u garantiledik abi. elli sekiz elli dokuz. Ankara gücüyle bir yukarı çıkabiliriz. Abi playoff'u garantiledik. Bu maçları geçeceğiz. Playoff maçlarını beraber oynayabiliriz. Metin de alalım tekrardan kendi mevkisine. E burada Ank Erzincan deplasmanında ofansifte oynayabiliriz. Umarım yanlış hesaplamamışızdır. Mağlubiyet ol. Gerçi berabere kaldık. Bir sakatlık olmayacaktır ve ligi beşinci bitiriyoruz. Gol krallığına baktığımızda bizde tabii ki kimse yok. Asist krallığında da bizde kimse yok. otuz dokuz gol atmışız. on dokuz gol yemişiz. yirmi averaj ligin en iyi dördüncü averajıyız. Bence gayet güzel bir sezonu tamamladık. Şimdi tabii playoff'lar var. Playoff çeyrek finaline Buca ile eşleşmişiz. Buca bizden bir tık daha zayıf bir takım. İşimiz kolay olmayacak. E, bu maçı dengeli bir şekilde oynayarak arkadaşlar geçmeye çalışacağız. Her maç oynarsam bitmez. Maç atlaya bastık. Hadi bakalım. Deplasmanda on kişi kaldılar. Atın iki tane bitirin maçı. Oğlum tek maçmış. Tek maçmış. on kişi rakibi yenemiyorduk az daha. Oo, Ankara gitti. Bu çok iyi oldu. Ankara çünkü bizden güçlü. Batman nasılmış? Batman bizden zayıf. Aksaray bizden bir tık güçlü. Ankara gücü de bizimle aynı diyebiliriz. Burada Aksaray'a gelmezse çok iyi olur. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Fenerbahçe ve Ankara Gücü yarı finali geldi abi. Ya bir önceki bölüm bir tık kısa olmuştu. Bu bölüm biraz uzun yapacağız arkadaşlar. İdare edin. Dengeli bir şekilde. Ben oynarsam kaybedeceğiz diye korkuyorum. O yüzden ben oynamayacağım. Ben oynarsam kaybedeceğiz.
Bir penaltıları daha geçiyoruz. dört üç dört üç penaltılarda. İşte bu kadar abi. Finalde Aksaray Belediyespor geldi. altıncı Aksaray Belediyespor. Demek ki daha önce beş dört varmış. dört beşinci de varmış. Abi maçı oynamak istemiyorum arkadaşlar. Maç oynarsam ben kaybedeceğimizi düşünüyorum. Ve Soner Dikmen'i de alalım buraya. Çocuklar biz size inandık. altı nokta dokuz milyon euro piyasa değerimiz var. İç sahadayız. Bastım. Yapma ya, yapma ya. İlker Karataş, Karakaş attı. bir sıfır kaybediyoruz. Playoff finalinde. Şaka gibi. Final Boluspor bir üst lige çıkmış. E bir de bizim takım çıkmış oluyor değil mi? Evet. Yapma be oğlum ya. Finalde kaybediyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Maçı bilerek oynamadım. Yani oynamak benim için sıkıntılı ama kötü oynadığımı düşünüyorum şu anda. Oynayarak kaybetmektense böyle şekilde çıkayım dedim. Sağlık olsun abi. Yeni sezona bir geçelim bakalım. Bir transfer tekliflerimize bir göz atalım. E, burada ligden kov-, yani takımdan kovulacağımızı düşünmüyorum. E, bu şekilde devam edeceğim. Performansımızdan mutlular. Balıkesirspor'a falan gerek yok. Eskişehirspor ile devam. Üçüncü sezonumuza geçiyoruz. Artık bir üst lige çıkacağız biz. O işte rahat ol. Altyapıdan teklifler var. Sercan'a beş yüz otuz K'lık, sekiz yüz elli K'lık, sekiz yüz otuz beş K'lık. Abi konuşamadık. Oo, altyapıdan elli sekizlik oyuncu çıkmış. Ya potansiyeli olsun olmasın fark etmez. elli sekizlik oyuncu bizim için şu anda çok iyi. E kendisinde eh, denebilecek potansiyeli var. Diğeri de bir yüz K falan, yüz doksan K bedavadan abi. Biz onu satarız en kötü arkadaşlar. Şu Ağrı maçını oynayayım. Gelen transfer tekliflerinden sonra da bölümü kapatalım ve sizlerin de artık fikirlerine bakacağım. Tabii ki satmamız gerekecek mecburen oyuncu değişikliği istiyorsak. Oo, işte bu kadar. Abi çok güzel. Bakın şu anda bir nokta yedi Emir Bar sattığımızı düşünün. sekiz yüz K ile yani Sercan'a sattığımızı düşünün iki buçuk. Bizdekilerle beraber yaklaşık üç milyonumuz olacak arkadaşlar. Sizlerden üçüncü sezonda güzel genç transferler önerilerinizi bekliyorum. Türk olacak sadece. O zaman bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.